Çok değerli Kütahyalı hemşerilerim. Ben Mehmet Demir. AK Parti Kütahya Milletvekili adayıyım. 1971 Tavşanlı doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Tavşanlı'da tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Makine Bölümü Ön Lisans, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Okullardan mezun olduktan sonra ticaret hayatına atıldım. Özellikle Tavşanlı, Domaniç, Emet ve Hisarcık başta olmak üzere tüm Kütahya'da ticaret hayatımız devam ediyor. 4 farklı sektörde iş yapmaktayız. Tavşanlı'da esnaf ve sanatkarların başı olan Ahi Babalık yaklaşık 4 yıl önce tarafıma tevdi edildi. Halen Tavşanlı Küçük Sanayi Sitesi'nde yapılacak olan Ahi Evran Camii'nin Yaptırma ve Yaşatma Derneği kurucu üyelerindenim. Ticaret hayatımızın dışında siyasete gençlik kollarıyla başladık. AK Parti'nin kurulmasıyla beraber ana kadrolarda görev aldım. Ana kadrolarda görev alırken Sosyal İşler Başkanlığı, Başkan Yardımcılığı, daha sonra da Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Belediye Meclis Üyeliğinden sonra Tavşanlı İlçe Başkanlığı görevi tarafıma tevdi edildi. Şerefle bu görevi bitirdikten sonra milletvekilliği adaylığım söz konusu oldu. Hiçbir zaman AK Parti'den, davamızdan vazgeçmedik. Bu dönemde AK Parti milletvekilliği aday adaylığı başvuruları sırasında biz de başvurumuzu yaptık. Genel Merkezimizin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle milletvekilliği adaylığı tarafımıza tevdi edildi. İnşallah tüm Kütahya olarak biz bir ve beraber olup 5 milletvekili arkadaşımızla birlikte Ankara'ya AK Parti kadrolarını temsil etmek adına sizlerden oylarınızı ve desteklerinizi, dualarınızı bekliyoruz. Tabii genel merkezimiz Kütahya halkının sesine kulak vermiş ve bu sese istinaden, bu taleplere istinaden yapması gerekeni genel merkezimiz kendi üstüne düşeni yapmıştır. Şöyle ki 5 tane milletvekili adayımız var. Bu 5 milletvekili adayımızdan 4 tanesi teşkilat geçmişi olan, kimisi ilçe başkanlığı, kimisi kadın kolları başkanlığı, kimisi belediye başkanlığı yapmış olan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Altuğ Bey bürokratımız, Kütahya'da tanınan, bilinen, uzun yıllardır Ankara'da bürokratlık yapan bir arkadaşımız. Hal böyle olunca biz Kütahya'dan Ankara'ya güçlü bir şekilde gitmek istiyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kütahya'dan gidecek olan vekiller Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ordusu pozisyonunda. O yüzden bu orduyu ne kadar güçlendirirsek biz Kütahya olarak Ankara'da o kadar fazla ses getireceğimize inanıyoruz. Bu işlerin içerisinde yoğrulmuş, bu işler içerisinde hayatını geçirmiş insanlar olarak neyin ne olduğunu, nerede ne zaman ne yapılması gerektiğini bilen insanlarız. Kütahya'nın hakkını savunmak adına, gelecek olan yatırımları çoğaltmak adına bu işleri yaptığımız için biliyoruz, tecrübeliyiz. İnşallah bu dönemde milletvekili olarak Kütahya'ya gelmesi gereken yatırımları fazlasıyla getirmek üzere çalışacağız. Tabii biz siyaseti AK Parti'de yapmaya başladık. AK Parti'de yapmamızın en büyük sebebi de yerli ve milli olmasıydı. 21 yıldır AK Parti'mizin kadrolarının yapmış olduğu tüm çalışmalar ortadadır. Bugüne kadar hiçbir şey yapmamış, sadece eleştirmiş, sadece muhalefet yapmış insanların söylemlerine baktığınızda bizler kendi yaptıklarımızı anlatmaya kalksak seçim gününe kadar bizim süremiz yetmeyecek. Tabii ki bizim halkımız neyin ne yapıldığını, ne zaman kimin tarafından yapıldığını biliyor. Halkımızın feraseti yerinde. Bu anlamda halkımız vicdanına kulak vererek sandıkları AK Parti oylarıyla inşallah fazlasıyla dolduracağız. Genel anlamda Türkiye siyasetinde baktığınızda kimin milli, kimin gayrimilli, kimin samimi, kimin samimiyetsiz olduğu net bir şekilde görülüyor. Burada altılı masa denilen perde arkasında 7. üyesinin de olduğu bir oluşum var ki kendileri biz birlikteyiz demekten bile eriniyorlar, utanıyorlar. Niye? Acaba ben HDP ile birlikteyim dersem bundan dolayı bize sıkıntı gelir mi? Bana oy verecek olan kendi seçmenim HDP ile birlikteyim dediğinde bana oy vermez mi düşüncesi var. Öbür taraftan HDP aday göstermedik diyor, gizliden Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyin diyor. Masadan kalkıp oturan genel başkanlar var. Öbür tarafta milli görüşçüyüm deyip milli koltuk sevdalısı pozisyonuna dönüşmüş insanlar var. Bunları halkımız görüyor. Herkes görüyor. Bunları görürken de hala bunlara destek olmak, Ankara'da koltuk sevdasına düşüp Almanya'dan, İngiltere'den talimat alan insanların desteklenmesi ne kadar doğru? Bunu halkımız tabii ki değerlendirecektir. Kütahya'da bizim insanımız neyin ne olduğunu, nasıl gittiğini çok net görüyor. Belki sesimiz çıkmıyor. Belki bir şeyleri bağırıp çağırmıyoruz. Ama biz sandığın başına gittiğimiz zaman kime, nerede, ne zaman ne yapılacağını çok iyi biliriz. Sabırlı insanın şerrinden korkun diye bir laf var. Kütahya halkı sabırlıdır. Ama milli duygularımıza müdahale söz konusu olursa Kütahya halkı gereğini yapar. Allah nasip ederse 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde Kütahya halkının tüm AK Parti kadrolarına tam destek vereceğine gönülden inanıyorum. Şimdiden halkımıza bu konuda teşekkür ediyorum. Bayramınız da bugünden mübarek olsun.